Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal bizlerle birlikte. Tebrik ederim hocam öncelikle. İlk değerlendirmeleriniz 90 dakikaya dair neler olacak?
Bugünkü maçı tabii ki maçtan önce yapmış olduğumuz röportajda da kazanmak için sahaya çıktık. İyi hazırlanmıştık. Gerçekten de iyi hazırlanıp bugün maça çok iyi başladık. Oyuncularımdan ne istediysem hepsini başlangıçta çok çok iyi yaptılar. İlk 15 dakikada 2-3 tane %100 net pozisyonlarımız vardı. Çok tempolu başladık, çok coşkulu, çok yüksek enerjiyle başladık. Bu yüksek enerjiyle başlamamız, yüksek tempolu oyunumuz taraftarlarımızı, tribünlerimizi de çok motive etti. Onlar da takımımızı çok iyi desteklediler. Sonuçta rakip 25. dakikada bir oyuncusu oyundan atılıp biz de 30. dakikada bir gol bulduk. Golden sonra rakip de 10 kişi kalınca rakip takım birazcık daha geri çekilip gömülünce bizim oyunumuz da birazcık daha üretkenlik anlamında daha az pozisyona girebilmeye başladık. Daha az üretmeye başladık. Sonuçta ilk devre bitti 1-0. İlk devre oyuncularımızla yapmış olduğumuz toplantıda 1-0'ın bize yetmeyeceğini, 2'yi, 3'ü, 4'ü bulmamızın gerektiğini ve son zamanlarda bu takım burada her ne kadar 10 kişi kalsa da buradan puanla ayrıldığını anlattık. İlk yarıdaki nasıl ilk başlangıçta oyuna çok hızlı, çok ciddi, çok sert bir başlangıç başlayarak oyunumuzu sürdürdüysek aynı şekilde devam etmemizin gerektiğini oyuncularımızla konuştuk. Sonuçta ikinci yarı ikinci golü bulduk. 3'ü 4'ü de bulabilirdik. Çok yine net pozisyonlarımız vardı. Oyunun son bölümünde Cenk'in attığı bir golle de maç 2-1 bitti ve maçı sonuçta kazanmasını bildik. 3 puan aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Sadece İsmail'e bu akşam biraz üzgünüz. Ayağında bir sakatlık var. Oyundan mecburi bir değişiklik yaptık. Oyundan çıkmak zorunda kaldı. Sonuçta sağlık ekibimiz uğraşıyor. Sonuçlarını yarın sağlık ekibinden öğreneceğiz. Daha şu anda herhangi bir belli bir şey yok. Bu akşamki galibiyetimizde taraftarlarımızın maç başından sonuna kadar takımımızı çok iyi destekledikleri için onlara da çok teşekkür ediyorum.
Hocam bugün 11'de yaptığınız tercihler skora, gole ve galibiyete de yansıdı. Çok merak edilen bir şey var. Batshuayi, Dzeko gördük. Batshuayi gördük Dzeko yerine ki ligde genelde gördüğümüz isim Dzeko'ydu. Çok merak ediliyor. Sizin bu tercihiniz Dzeko'nun yorgunluğuna dair miydi? Taktiksel bir sebep miydi? Nasıl açıklayabilirsiniz?
Biz bir takımız. Sonuçta maç maç düşünüyoruz. Bizim takımda gerçekten herkesin birbirine bir saygısı var. Bu maçta Batshuayi'nin oynamasının daha doğru olacağını düşündük. Bu yönde de çalıştık. Kendisi hafta içi de yapmış olduğumuz antrenmanlarda da iyi bir performans ortaya koydu. Bu akşamki tercihimiz Batshuayi'den yana oldu. Bir de bu sene kızlarımızın boksta Avrupa şampiyonu oldukları için onları da tebrik ediyorum. Camiamıza hayırlı olsun.
Peki, çok